Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar Tipo SLX 1.6 tanıtım videosunu çekiyorum arkadaşlar arabamızın ilk kanalında. Şöyle arkadaşlar aracı göstereyim etrafını. <clears throat> Arabamızı aldık arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bagaj falan açılıyor mu? Açılıyor. Burada yedek lastik falan var. <clears throat> Bu arada araba kanalında ilk videom arkadaşlar. Bazı ufak tefek hatalar olabilir yani, kusura bakmayın. Şöyle <clears throat> yedek lastik var. Kiriko var. Bijon anahtarı. Aracımız arkadaşlar LPG'li 97 model SX Tipo 1.6. Şöyle LPG'de şöyle simit LPG arkadaşlar. Bu kadar açılıyor. Şöyle kapatalım. <clears throat> Aracımızın içini de göstereceğim arkadaşlar. Bir şey kapandı. Plakamız da var arkadaşlar. <clears throat> Buranın kapısı açık mı? Açık. Şöyle arka tarafa da geçelim arkadaşlar. Arka tarafı hiç oturmadım daha. <clears throat> Sizinle birlikte oturuyorum. <clears throat> Yani oturma şeyi güzel gayet. Tabii ben uzun boylu olduğum için biraz <clears throat> koltukları mecbur geriye çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle 4 tane arkada kolon var. Telefon kamerasından ne kadar iyi olur bilemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi ufak tefek hatalar olabilir yani. Özür diliyorum onun için. Şöyle gösterelim kapılarımızı falan. Bagajı kapattık zaten. Böyle göstergeler, dijital gösterge. Dediğim gibi 97 model SX 1.6 arkadaşlar. Yani 1.6 motor var aracımızda. Şöyle göstergeleri de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi <clears throat> yağ ışığı, akü lambası. Şöyle 0 yazıyor. Burada normalde kapılar açıkken ışıklar yanıyor. Onlar çalışmıyor galiba. Arabanın da arkadaşlar yaşı var yani. O kadar olur. Burada gördüğünüz gibi <clears throat> ekonomi yazıyor. Power yazıyor. Bu güç oluyor. Ekonomi güç de daha çok yakıyor arkadaşlar. Burada LPG'nin şeyi var.
Ne kadar dolu olduğunu gösteren LPG'nin deposu var. Şu an 3 tane yeşil çizgi var yani. Full depoya yakın. <clears throat> Göstergeler bu şekilde. Bu sıcak soğuk. Bunlar herhalde öne veriyor, arkaya veriyor. <clears throat> Bu karbüratörlü bir araç arkadaşlar. Karbüratör bu direksiyon ayarını yapıyor. Bu da bu kaputu açıyor galiba. Burada bir düğme daha var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu kaputu açıyor. Bu gerçi kaputun şeyi budur. Buna basılmıyor çünkü. <clears throat> Bunlar zaten gaz, <clears throat> fren, debriyaj pedalları. Bunlar parkları yakıyor. Kısa, uzun. Ha, bu selektör yapıyor. Uzun nereden yakılıyor bunda? Aşağı yok, sağ sinyal, ay, sol sinyal, sağ sinyal. Selektör. Uzunları yaktık. Uzunları nereden kapatacağız? Bu arada pek bilmiyorum arkadaşlar yani. Her arabada farklı oluyor. Ha, böyle şey yapıyor. Böyle açılıyor, böyle kapanıyor. Selektör nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. Böyle selektör oluyor. Böyle yapınca uzunlar yanıyor. Böyle kapatınca kısalara geçiyor. Burada dörtler var. Parklar var. Parkları yakınca sis farı şeydir büyük ihtimal. Sis farı yok araçta. Burada devir saati var. <clears throat> Burada ne var? <clears throat> Burada saat yazıyor. Saat doğru bu arada. Burada trip falan yazıyor. Kilometre sıfırlama herhalde. Burada el freni, vites. Tape de USB ve tape yani arkadaşlar. Burada çakmaklık var. Bu soğuğu açıyor böyle. Şu an soğuğa şey havalandırmada üflüyor. Büyük ihtimal sıcak çalışmaz diye düşünüyorum. Hararet yok çünkü. Şu an soğuk üflüyor. <clears throat> Şöyle araba çalışırken de <clears throat> göstermek istiyorum. Kaputu nasıl açacağım arkadaşlar tek elle. Şöyle kaputu açalım. Kaput açıldı. <clears throat> Arabayı çalıştıralım arkadaşlar. Arabayı çalıştırdıktan sonra <clears throat> göstereceğim motoru da size. Göstergeleri zaten gösterdim. Bu hız, benzin hiç yok araçta herhalde. Çünkü sarı lamba yanıp sönüyor. O hararet. <clears throat> Burada devir saati. Burada bu şey hatalarını gösteriyor. Stop yazıyor. Çalışmıyor herhalde. Bunlar çalışmıyor herhalde pek. Yani çalışıyordur da ama bozulmuş olabilir. Burada mesela kapı açıkken, sol arka kapı açıkken ışık yanıyordu. Burada mesela hata olduğu zaman yanar. Işık, bir tane ışık yanmadığı zaman. Diğer videolarda öyle görmüştüm çünkü. Şimdi bir arabayı çalıştıralım. Sonra kaputu açalım. Şöyle gaz vermemiz gerekiyor. Şöyle kapatalım. Kontağı bir daha çevirelim. Şöyle gördüğünüz gibi stop etti. Tam gazı alamadı herhalde. Şöyle biraz daha vereceğiz. Şöyle. Şöyle sabitledik devrimizi biraz sabitleyelim, ısıtalım çünkü dünden beri çalışmadı. Dün aldık zaten. Soğuk motor. Şöyle bir dakika jikleyi çekelim, olmadı. Yoksa stop edecek şu an. Jikle çekili 10.000 devirde sabitledik. Karbüratörlü bir aracımız. <clears throat> Şu an 10.000 devirde sabitli. Ben kaputu açıp arkadaşlar bir daha videoyu başlatacağım. Çünkü tek elle kaputu açamam. Şu an sesi de duyuyorsunuzdur. LPG motora doğru gidiyor yani. Şu an arabamız çalışıyor. Şimdi arkadaşlar motoru da göstereyim size. Evet arkadaşlar, motor bu şekilde. Şu an jikle çekili çalışıyor. Sesim iyi gelmiyor olabilir motor sesinden dolayı. Şu an arkadaşlar motor çalışıyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim motoru da.
Bu kaputu nasıl kapatacağız şimdi tekerler? Bir daha videoyu durdurup geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi motorun <laughs> çalışması da iyi yani. Alırken motora baktık çünkü çalışması iyi mi diye. Şu an jikleyi düşürdüm biraz, çok bağırdığı için, onun için <laughs> titreme yapıyor. Şöyle çektiğim zaman yani şu an hararet 50 derecede. Umarım iyi gözüküyordur telefondan. Dediğim gibi tek başıma olduğum için video <laughs> iyi olmuyor olabilir, kusura bakmayın. <laughs> Özür diliyorum o yüzden. Şöyle göstereyim size. Şöyle gazı yüklenince gördüğünüz gibi şey gidiyor. Jiklemizi kapatalım artık. Yakında test videosu, sürüşü videosu da gelebilir arkadaşlar. Ama şimdilik gelemeyecek. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi ufak tefek hatalar olabilir. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Burada son bir ekleme daha arkadaşlar. Ön iki cam da otomatik. Şöyle göstereyim. Arka camlar manuel. Şöyle kapanıyor. Koltuk kılıfları arkadaşlar, orijinal koltuk kılıfları var. Bunlar sonradan alma. Bu kılıflar zaten değişecek. Şöyle kılıfları da göstereyim. Eklemediğim yerler olmuş, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar devire galiba 10.000 devir demişim. 1000 devir arkadaşlar, yani yanlış söylemek de istemiyorum. Çünkü demin çalıştırırken deviri sabitledim. 10.000 devir diyordum yani. 1000 devir arkadaşlar, yani yanlışlık olmasın. Sonra demeyin yanlış söylediniz diye. Şöyle kornamız çalışıyor mu? Kornayı hiç denemedim. Ama şey çalışıyor arkadaşlar. Böyle su atıyor gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi duracak zaten. Durdu. Şöyle kornamız çalıyor mu bakalım. Çalıyor gördüğünüz gibi. Fazla da şey yapmak istemiyorum. Rahatsızlık vermek istemiyorum çevredeki insanlara. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Dediğim gibi ufak tefek eklemeler yaptım dediğim gibi. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoların devamı gelecek. Dediğim gibi ilk videom olduğu için biraz şey olabilir arkadaşlar. İlk videom olduğu için dediğim gibi şey olabilir. İyi çekmemiş olabilirim. Özür diliyorum o yüzden. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.